Şimdi Müjde, e, bu tür meseleler hassas e, konular, birkaç sebebi var. O yüzden sen hukukçu olarak buna dikkat edeceğin gibi Ali bunu koyma. E, çünkü henüz tarikatlara emanet mi değil mi bilmiyoruz. Bir iddia bu ve Müjde bu iddianın nereden geldiğini ve nasıl olduğunu söyleyecek. Değerli dostlar, bu iddiayı ben ciddiye alıyorum, doğru olduğunu da düşünüyorum. Müjde bir derneğin başkanı ama asıl meselesi aynı zamanda da hukukçuluk. Dolayısıyla öyle işkembeyi kübradan atarak bir işin peşine de düşmez. Müjde'den bunu dinleyeceğiz. Ondan sonra da sorular sorarak basını, pardon toplumu aydınlatacağız. Müjde, bu gündeme nasıl geldi? Olayın takipçisi olmaya nasıl karar verdin?
Sevgili Enver, depremden sonra tabii ki birçok e, insan öldü ama birçok insan da kurtuldu. En çok zarar gören e, ve en zayıf halka olan çocuklar da aynı oranda zarar gördüler. Biz çocukların e, depremden sonra kurtarıldıklarında kendilerini aileleri olarak tanıtan insanlara sorgusuz sualsiz teslim edildiklerini duyduk. Böyle iddialar vardı. Ya da çocukların sağlam olarak kurtarıldıktan sonra bindikleri, bindirildikleri ambulanslarda, ambulanslar tarafından hastaneye götürülmek yerine başka insanlara yine teslim edildiklerine dair duyumlar almıştık. Fakat delillerimiz olmadığı için gerçekten ve inanmadık bir taraf, inanmak da istemedik. Delil de yoktu, tanık da yoktu. Bu yüzden de duyurmadık. Fakat bundan üç gün önce Çağdaş Hukukçular Derneği'nin bu yöndeki açıklamaları üzerine bize de ihbarlar gelmeye başladı. Benim sizin programınıza beş dakika geç kalmamın sebebi de yine başka bir kişi, başka bir kadın beni aradı biraz önce. Ve dedi ki biz Kadıköy'de de bu olaylara şahit olduk dedi. Bu nedenle de sözünü kesemedim. Yani yeni bir ihbar daha aldık. Şöyle, üç gün önce bize ulaşan ihbarda da şunu söylüyordu. Ee, böyle bir yardımlaşma WhatsApp grubunda bir kadından e, bir yardımcı talebi gelmiş. Bunun üzerine öğretmen olan tanığımız da e, yardım edeyim buyurun sorun nedir deyince kadın doğrudan bize altmış tane depremzede refakatçisiz çocuk gelecek. Lütfen bize yardım edin. Bir hayırsever tarafından Çavuşlu Mahallesi'nde, Beykoz Çavuşlu Mahallesi'nde üç villa bize bağışlandı. Bu üç villaya erkek kız çocuklarını ayrı ayrı yerleştireceğiz. Bize gelin yardım edin, kadın gücüne ihtiyacımız var demiş. Öğretmen arkadaşımız da bundan şüphelenip özel kendi e, WhatsApp'ından gruptan çıkarak kadına özelden yazmış. Bana video gönderin, adres gönderin. İnanamıyorum yani altmış çocuk nasıl olur diye. Ve kadın bir video gönderiyor. Şimdi gönderdiği videoda görüyoruz. Orada yetişkin insanlar da var. Ee, oranın bir kamu kurumu olmadığını görüyoruz. Profesyonel insanların, devlet memurlarının olmadığını görüyoruz. Ve onlarca villalarda temizlik yapan, eşyaları toplayan, çocukların yorganlarını, yataklarını E, e, onlarca e, kadın var. Şimdi bunları görüyoruz ve bunların bir cemaat olduğunu anlıyoruz. E, devlet kurumu değil ve altmış refakat çocuklar.
Video senin elinde mi? Müjde, Müjde senin elinde. Müjde, video senin elinde mi? Müjde, video elinde mi?
Video elimizde, maalesef savcılığa verdiğimiz için basına veremedik. Çünkü şu an sürecin nasıl yürüyeceğinden emin olamadık. E, video elimizde olduğu için de zaten.
Kaç dakikalık bir video?
E, muhtemelen e, bir buçuk dakikalık bir video. Zaten şeyi gösteriyor, evin halini.
Bana gönderip paylaşılmamak üzere e, bana gönderir misin? Çünkü e, izleyicilerimiz açısından ben de ben de izlemiş olmak e, istiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Elimde kalacak. Önemli bu. Devam edelim lütfen. Bu arada bir şey soracağım.
Tabii ki.
Çocuklar hala orada mı şu anda?
Şimdi açıkçası e, bir e, çocukların bir kısmının orada olduğuna dair duyum aldık. Bir kısmının çoğunluğun, özellikle yüzde doksanın oradan kaçırıldığını duyduk. Ee, biz yine de Çağdaş Hukukçular Derneği'ne gelen ihbarlardaki villalar ile bizim bize gelen ihbardaki villaların aynı adres olduğunu tespit ettik. Bu nedenle dün Beykoz Cumhuriyet Savcılığına gönderilmek üzere bir suç duyurusu hazırladık. Suç duyurusu söyledik. Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz otuz dördüncü maddesine göre bu çocuklar kaçırılmış dedik. Böyle ger- bir gerçeklik var. Biliyorsunuz ki on sekiz yaşından küçük çocuklar reşit değildir. Kendi adlarına karar veremezler. Onlar adına velayet hakkına anne babaları sahiptir. Eğer anne babaları yoksa onların velayet hakkı kesinlikle devlet de kurumuna aittir. Yani devlet onlara bir vasi atar. Şimdi depremzede olan çocukların çocuklara bu kadar hızlı vasi atanması ya da koruyucu aile atanması mümkün değildir. Bizim videoda gördüğümüz belletmen insanlar, vasi veya koruyucu aile değil. İşte bu nedenle diyoruz, devlet çocukların kaçırılmasına ya göz yumdu, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı ile birlikte, ya göz yumdu ya kendi elleriyle bu cemaatlere ve tarikatlara bu çocukları teslim etti. Eğer öyleyse de her iki halde de suç işlemiş oluyor. Çünkü çocukların devletin sorumluluğu gereği çocukların devlet kurumlarında olması, devlet kurumlarında travmalarının tedavi edilmesi, ihtiyaçlarının karşılanması yasal bir zorunluluk.
Peki, peki Müjde, şöyle Müjde şöyle bir şey de olabilir. Hani ben e, şey açısından devleti aklamak için değil de hani bir olasılık olarak söylüyorum dava sürecinde. Şimdi devletin içerisinde tarikat cemaatlerden gelen yerleştirilmiş kadrolar var. Dolayısıyla o kadrolardan birileri büyük bir organizasyon olmasına da gerek yok. Alıp çocukları da götürmüş olabilirler. Yani aslında çok da zor bir iş değil. Çünkü kadrolaşma böyle. Fakat ilginç bir mesele var. E, bence asıl e, e, endişe edici taraf bu. Şimdi hukuki bir e, süreç başladığında biraz korkabilirlerdi.
Ama çocukların sayısı bilinmiyor ki. Yani mesela deseler ki ya kardeşim bu yetmiş çocuktu, biz öyle değil kırk çocuktu verdik, otuz çocuk hala ellerinde olacak. Bu müthiş bir e, trajedi. Dolayısıyla bu eğer bir tarikatsa bir an önce ortaya çıkmalı ve gerekirse baskınlar vesaire yapılması gerekir. Bu süreç nasıl işler? Halk bu açıdan siyasal baskı da yapmak durumundadır. Ne yapmak gerek? Yani biz burada oturduğumuz yerde hop oturup hop kalkıyoruz. Çünkü adam az önce diyor ki İsmail Ağa'dan bir herif, çocukla evlenebilir misin, evlenemez misin? Nasıl olursa onunla cinsel ilişkiye girersin, girersin. Şimdi de anlatmaya başlamış herifler yani. Bu müthiş bir e, tehlike. Ne diyeceksin bu konuda?
Şimdi açıkçası dün yaptığımız suç duyurusundan bu yana birçok ihbar aldık. Biz de boyutun bu kadar yüksek olacağını tabii ki politik insanlar olarak, insanlar olarak düşündük. Ama kesinlikle de ihtimal de vermiyorduk bu kadar mı vahim olur diye. Dünden bu yana Tuzla'da, Çengelköy'de böyle olduğuna dair, hatta Beykoz'da başka evlerin olduğuna dair de ihbarlar attık. Bazı insanlar da beni arıyor ve şunu söylüyorlar. Müjde Hanım lütfen adresi verin, basalım orayı. Ya şimdi bu insanların birebir yapabileceği bir iş değil. Suç duyurusunda bulunulduğu andan itibaren ya da suç duyurusuna da gerek yok. Devletin her kurumu böyle bir ihbarı duyar duymaz sizin de dediğiniz gibi o eve baskını yapmalı ve çocuklarımızı kurtarmalı. Devlet organlarının, yargı erkinin bunu yapması gerekiyor. Bu kadar önemli bir şey. Çünkü bakın AFAD yönetmeliğine göre ve çocuk haklarını koruyucu tüm yasa, yasa, e, yasalara göre bu çocuklar deprem olduğu andan itibaren devletin sorumluluğundadır. Toplumun sorumluluğunda ve dolaylı olarak da devletin sorumluluğundadır. Devlet o çocuğu enkazın altından kurtardığı andan itibaren kendi kurumlarına yerleştirmek ve tüm ihtiyaçlarını karşılamak zorunda. Fakat Enver, sevgili Enver şunu söyledi. Diyanet İşleri Başkanı bir açıklama yapıyor. Değil mi? Yani çocuklarımız, çocuklarımızı metalaştırdığı gibi miras hakkı var mı yok mu? Bu tartıştırıyor da evlendirilebilir mi? Şimdi buradaki mesele çocuklarımızın metalaştırılması. Bunlar insanlar ve ilk önce temel ihtiyaçlarını, sevgi ihtiyaçlarının karşılanması gerekiyor.
Ka-
Nerede yaşayıp yaşamadıklarını sorgulanması gerekirken maalesef ki ülkemizde cinsel bir obje olup olmadığı sorgulanıyor.
Kaldı ki başka bir e, sorun daha var. E, şimdi diyor ki e, Diyanet İşleri Başkanlığı kaldırdığı meselede bir soru soruluyor. Bir kere bunu soran e, hakikaten bir manyaklık halinde. E, çünkü e, sorunun anladığım kadarıyla evlenmeyle ilgili boyutu da ya da cevap veren evlat edinenle evlatlık arasındaki bu ilişki sebebiyle bir evlenme engeli yoktur diyor. Neymiş ilişki? E, kan bağı yok, doğurma ilişkisi yok. Şimdi Allah aşkına e, bu mesele, e, bu değerlendirme üzerinden zaten e, hikaye çökmüş durumda. Resmi bir e, kurum bunu söylüyor. E şimdi burada bu çocuklara on iki yaşında, on üç yaşında, on beş yaşında tecavüz edildiğine dair davalar var. Bunu anlamak için böyle çok zeki olmaya falan da gerek yok. Bu tablonun e, izini sürerken ne tür engeller olacak? Şimdi mesela o Beykoz'daki mesele tarikat değil diyelim. Tarikat değilse bile altmış yetmiş çocuğu hangi sıfatla aldın, hangi hakla aldın? Bu da bir soru. Bunu nasıl e, devam etmek gerekiyor toplum açısından? Bunun ne zaman dava tarihi verilir falan, bunlar hep dert.
Tabii çocuklar kaçırılmamışsa, eğer devlet çocukları teslim etmişse doğrudan Türk Ceza Kanunu'na göre kişiyi hürriyetinde yoksun bırakma suçunu işlemiş oluyor. Çünkü vasi kararı olmadan yasal olarak kendilerine teslim edildiği sürece suç. Bu yüzden suç duyurularından sonra o evlerde evlerin sahipleri tarafından ya da o evlerde çocuklara bakanlar hakkında bir soruşturma süreci yürütmesi gerek. Daha sonra da bu dava açması gerekiyor. Ve bunlar tutukluluğu gerektiren suçlardır sevgili Enver. Yani devletin bu kadar hızlı hareket etmesi gerekiyor. Maalesef henüz de bir hareketlilik yok. Biliyorsunuz Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından bir gün öncesinde de böyle evlerin olmadığı yalanlanmıştı. Ama bugün de doğru haber mi bilmiyorum ama Artı T V'deydi galiba. İ H H'ye, yani İnsan Hakları Vakfı'na şey yirmi kadar çocuğu teslim ettiklerine dair bir açıklama var. Ben de henüz doğrulayamadım.
Önce şunu söyleyelim. E, müjde, müjde hak yemeyelim. Doğru haber. Haberi yapan bizim muhabirimiz, Tele bir muhabiri.
Harika.
Dolayısıyla haberin kaynağı Egehan Erkün. Biraz sonra yayında olacak. Dolayısıyla onun altını çizelim. Egehan'ın haberi. Senden sonra o da burada anlatacak, dinlersin. Hatay'daki yirmi çocuğun deprem sonrasında Beykoz'da İ H H'ya ait villaya yerleştirildiği iddiası üzerine bakanlık yetkililerine ulaştım diyor Egehan. Egehan'ı ben de tanıyorum. Edindiğim bilgiler şöyle diyor. Villa İ H H'dan Aynur Akdeniz'e ait. Bu bilgi e, senin işine yarayacaktır. yirmi çocuk ile yedi anne villada yaşıyorlar. Çocuklar Suriyeli ve babalarını kaybetmiş. Bunlar resmi bilgi. Bunun böyle olup olmadığı, ötesinin olup olmadığını bilmiyoruz. Ama bunlar resmi bilgi. Dolayısıyla aslında senin yaptığın suç duyurusunun birinci ayağının doğru olduğu ortaya çıktı. Bu çocuklar var.
Orta, evet.
Böyle bir ev var. Ama evet, devam edelim.
Aynı zamanda bir cemaate ait olduğu da bu şekilde doğrulanıyor.
Evet.
Egehan Bey'e teşekkür ediyorum. Ben de sabah e, hızlı çıkmıştım ama bir yanlış bilgiyi verdim.
Düzelttim. Sabah da başka bir gazete beni aradı. Onlar da mesela evi ziyaret etmişler. Yine evde bazı çocukların olduğunu da görmüşler. E, fakat çocuk sayısının daha da azaltıldığını söylemişler. Muhtemelen hazırlık yapıyorlar. Ama bizim bu suç duyurusu ya da bu haberlerle asıl amacımız bu çocuklarımızın sahipsiz olmadığını göstermek, bir kamuoyu oluşturmak ve devletin sorumluluğunu hatırlatmak. Çünkü sevgili Enver, bir konuya değinmek istiyorum. Bundan yedi sekiz yıl önce koruyucu aile yönetmeliği çıkmıştı. Biz o zaman da bu yönetmeliğe karşı çıkmıştık. Aslında koruyucu aile yönetmeliği doğru bir düzende, doğru bir karar olabilir çocukların sevgi görmesi için. Ama bu iktidar tarafından çıkarılan koruyucu aile yönetmeliğine karşı çıkmıştık. Sebebini de birkaç gün önce gördük. Depremin daha ikinci, üçüncü gününde devlet kurumları tarafından koruyucu aile olabilirsiniz, devletten başvuru yapın diye sanki evlat edinmiyorlar da başka bir şey ediniyorlarmış gibi bir meta, daha e, şey böyle daha söylemek istemiyorum, başka bir şey ediniyorlarmış gibi rahatlıkla o çocukları teslim edeceklerine dair beyanda bulundular.
Evet, evet.
Ve binlerce insan E-Devlet'ten koruyucu aile olmak için başvuru yaptı. Ve üstüne sosyal medyadan ve WhatsApp gruplarından bize saldırdılar. Sebebi de şu, biz buna karşı çıktık. Dedik ki devletin sorumluluğunu insanların üzerine yükleyemezsiniz. Üstüne profesyonel olmayan, henüz sorgulanıp doğru insanlar olup olmadığını de, detaylı bir araştırma yapılmadan bu çocuklarınızı bu insanlara teslim edemezsiniz dedik.
Sapıksa ne yapacağız? Sapıksa ne yapacağız?
Aynı zamanda efendim?
Sapıksa ne yapacağız? Teslim ettiğin kişi sapıksa ne yapacağız?
Evet, çok doğru. Aynı zamanda dedik ki iktidar, biraz önce senin sevgili Enver bahsettiğin şey, iktidar kendi yandaşlarına bu çocukları dağıtacak. Sizin gibi insanlara da vermeyecek. Aydın, bilimsel ve laik düşünen insanlara da bu çocukları vermeyecek. Kendi yandaşlarına, kendi cemaatlerine bu çocukları verecek. Bu nedenle de böyle bir şey olmayacağını söyledik, uyardık.
Müjde görüntün.
Heh.
Heh, tamam, evet.
Uyardık. Yani bu da bu uyardığımız şeyi de hızlıca gördük zaten. İktidar ya da iktidar yandaşları maalesef çocukları kendi evlerinde hukuka aykırı olarak barındırıyorlar.
Şimdi iki sorumuz daha var. Önemli iki soru. Bir, Müjde, e, kritik bir soru. Bir kere gelen ihbarlara baktığımız zaman bu olay ne kadar yaygın? E, ben çünkü Antakyalı bir ailenin çocuğuyum. O bölgeyi biliyorum. Başka bölgeleri de biliyorum. Pek çok insanın göçük altında hala akrabası var. Çıkmış insanlar olabilir ama biri, biri yanındaki insanın durumunu bilemeyecek kadar çaresiz. Yani yanındaki insan yaşıyordu, kaçırıldı mı belli değil, öldü mü belli değil, resmi bir e, bilgi belge yok. Dolayısıyla her şey olabilecek bir durumla karşı karşıyayız. Bir kere bir, bunu soruyorum sana. İki, buna önlem nasıl e, alınabilir şu saatten sonra? E, yani orayı denetlemek için siz sonuç itibariyle önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği olarak e, oraya gidip e, ya da başka şeyler yapıp bir de bir e, kuruluş olarak da müdahil olabilirsiniz hukukun dışında. Neler yapılabilir? Bu arada yurttaşlar ne yapabilir? Bizi izleyenler ne yapabilir?
Sevgili Enver, öncelikle depremden binlerce insan zarar gördü. Ne kadar insanın halen vefat ettiği ya da ne kadar insanın sağlam olarak kurtarıldığına dair maalesef elimizde hiçbir veri yok. Devletin kaynakları da güvenilir değil. Yani şu daha düne kadar otuz dokuz bin insandan bahsediliyordu. Ama bunun dahi hepimiz güvenilir olmadığını biliyoruz. Bu yüzden de e, şeyden e, o kalıntılar arasından ne kadar sağlam çocuk, yaşayan çocuk çıkarıldığını da maalesef bilmiyoruz. Yani aslında bu durum çok ciddi bir boyuta ulaşmış olabilir ve bizler bu duruma müdahale etmek zorundayız. Yüzlerce, binlerce çocuktan bahsediliyor olabilir. Çünkü çocuklarımız kayıp. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı gelen açıklamaya göre beş yüz yetmiş dört çocuğun e, devlet koruması altında olduğu söylenmişti. En son verilen rakam, tabii rakam şimdi değişmiştir ama bundan birkaç gün önce verilen rakam buydu, bu düzeydeydi. Bu beş yüz yetmiş dört çocuk dahi çok düşük bir rakam aslında. Çünkü biliyorsunuz depremde binlerce çocuk zarar gördü. Yani en azından
Şimdi şimdi e, e, Müjde, e, yine siz hukukçular açısından sorun olan bir, bir diğer konuyu da e, daha önce dile gelmiş bir konuyu da seninle paylaşmak istiyorum. Bunu da konuşmamız e, gerekecek çünkü. Bir, değerli dostlar, bu tür durumlarda e, yeterli e, bir e, kayıt olmadığı için organ nakli sorunu, e, yani organ hırsızlığı olabilir. Yani bu çocuk için de olabilir, büyük için de olabilir ama çocuk daha kolay hedef. Bir, yani çocuğu alıp bir böbreğini alırsın, yine hayatta olur, atarsın kenara gider. Bu var mı yok mu? Bunu bilmek gerekiyor. on il, on iki milyon insanın, on beş milyon insanın doğrudan etkilendiği bir yapı. Bu bir. İki, bu tür durumlarda kimlik gizleme, kendini ölü olarak gösterip başka bir kimlikle hayatına devam edip suç işleme meselesi de söz konusu. Bu muğlak zeminde. Ve en kolay hedef bütün bunlar içerisinde çocuklar. Şimdi bu süreci o yüzden Müjde'yle konuşuyorum. Bunları da düşünerekten e, süreci nasıl e, yönlendirmek gerektiğini sana tekrar sözü bırakarak soruyorum.
öncelikle şunu yapmak lazım. Bana gelen ihbarlarda da çok fazla e, sorun yaşıyoruz. Eğer böyle çocuklarla karşılaşırlarsa hemen telefonlarıyla kayıt altına almalarını rica ediyoruz. Fotoğraf, kamera kaydı, ses kaydı ya da görüşmeler varsa WhatsApp kayıtlarını delil olarak saklamaları ve bize ulaştırmalarını rica ediyoruz. Çağdaş Hukukçular Derneği'ne ya da Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği'ne ulaştırmalarını rica ediyoruz. Eğer enkaz altından çocuk çıkarılıyorsa mutlaka o çocuğun kime teslim edildiği konusunda dikkat edilmesi gerekiyor. Sadece resmi kurumlara, ambulansa ya da polise teslim edilmesi maalesef artık güvenilir değil.
O sırada yine fotoğraf çekmek, kayıt altına almak, çocuk kendindeyse çocuğa bununla ilgili sorular sormak gerekiyor. İsminin, soy isminin sorulması gerekiyor. Yani o çocuğun kurtarıldığına dair.
Kimlik de sorulabilir mi? Müjde, teslim, teslim ettiğimiz kişiye mesela onu kayıt altına alıp
Efendim? Kimlik sorma hakkınız var. Evet, çünkü normalde sokak
ya şunu soracağım.
normalde sokakta yürürken kimlik soramazsınız kimseye. Ama enkazdan bir çocuk çıkarıyorsanız ve o çocuğu teslim ediyorsanız kesinlikle kimlik sorma hakkına sahipsiniz.
Aracın da plakasını alabiliriz.
Örneğin Evet, evet, çok doğru. Aracın plakasını alabiliriz. Daha sonra çocuğun kurtarıldığına dair çocuğun fotoğrafıyla, aracın plakasıyla ya da o kimsenin kimliğiyle birlikte, eee, yüz elli beş aranarak bu çocuğun kurtarıldığına dair bilgiler ve teslim edildiğine dair bilgiler verilebilir. Biraz önce aldığım, Kadıköy'de aldığım ihbarda da mesela sordum. Video kayıt var mı? Oysaki bir sürü sıfır dört yaş arası çocukla karşılaşılmış. Maalesef hanımefendi kayıt almayı unutmuş ama son dakika aracın fotoğrafını çekmiş ve plakasını çekmiş. Çok önemli. Çünkü küçük çocukların otobüsten indirilip lüks B M W'lere bindirildiğini söyledi.
Bu, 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 bu çok büyük ve bence depremden daha büyük bir olay.
Düşünebiliyor musunuz? Bu kadar vahim olaylar.
Neticede depremde ölen e, ölüyor, e, arkadan ağlıyor insanlar ama burada çocukların her gün işkenceye tabi olması, buralardan seks ticaretine yönlendirilebilir, tarikat cemaat üyesi yapılabilir, çocuk işçi yapılabilir. Yani bir felaket ve sayı bilinmiyor. Bir felaket. Bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Çağdaş Hukukçular ve Önce Kadınlar ve Çocuklar Derneği bizim derneklerimiz. Bizim derken neyi kastettiğimi anlıyorsunuz herhalde. Bizim derneklerimiz, bizim de e, sorumluluk üstlendiğimiz dernekler. Bu sorumluluk nedir? E, telefon açıp sorabileceğimiz ama daha önemlisi arkadaşlarımızın ahlaki olarak her şeyine e, kefil olduğumuz yoldaşlarımız. Bunu da size söylemiş olayım. Yani Müjde'nin yaptığı şeye ben ve benim gibi pek çok insan kefil, e, bunun altını çiziyorum. Hani e, nereden e, bu derneklerle ilişki derseniz, hani nasıl kimseye kefil olamayız diyoruz, bu yapıları biliyoruz. Onun da altını çizmek istedim. Peki Müjde, son bir soru sormak istiyorum. Şimdi bundan sonra da bu işler devam edecek. Depremle ilgili büyük yara var, büyük sıkıntı var. Ee, bundan sonra bizim de içinde bulunduğumuz binlerce insan bu işin neresinde olabilir? Siz bütün davaların peşini e, takip ediyorsunuz ama toplumu da bilgilendiriyoruz ama bir de maalesef dernekler arasında işi yapanla yapmayan, e, toplumdan güç devşirmeye çalışanlar yüzünden arada heba olan evlatlarımız da kadınlar da oluyor. Ne diyeceksin?
Açıkçası biliyorsunuz böyle bir düzende asla önlenemez bu. Her zaman karşımıza çıkacak böyle şeyler. Ama ben şuna inanıyorum. Bizim derneğimizin de son on dört yıllık tarihinde de hep inandım. Sürekli ve disiplinli çalıştığımız sürece, güvenilir işler yaptığımız sürece, gerçekten güvenilir dostlarla, sizin, sizin gibi dostlarla da hareket ettiğimiz sürece bizim farklılığımız ortaya çıkıyor. Bu olayda da aynı şekilde e, insanlar haber yapmaktan korkarken ya da böyle olaylar hakkında suç duyurusunda bulunmaktan korkarken bizler, bizim gibi sivil toplum örgütleri suç duyurusunda bulundu. Sizin gibi e, gazeteciler de haberlerini yaptı. Biz aramızdaki e, diğer örgütlerle iş yapmayan insanlarla ya da farklı e, kaygıları olan e, sivil toplum örgütleriyle, gazetecilerle aramızdaki farkı hep ortaya koyuyoruz zaten. Bizce burada önemli olan çocuklar ve biz açıklamamızda şunu söyledik. Tarikatlar deprem kadar tehlikeli. Tarikatların çocukları daha fazla istismar etmesine izin vermeyeceğiz dedik. Bu yüzden sadece suç duyurusunda bulunmayacağız. Sürekli bağıracağız, çağıracağız, insanlara anlatacağız, sokaklara çıkacağız. Gerekirse o evlerin önünde basın açıklamaları yapacağız ve o evleri göstereceğiz. Devletin ya da devlet demeyelim aslında, iktidarın bu kadar meşru şekilde hareket etmesine izin vermeyeceğiz. Evet, onlar utanmıyorlar ama biz yasaları hatırlatacağız. Çocuklarımızın onlara ait, iktidara ait olmadığını, topluma ait olduğunu hatırlatacağız. Bu nedenle de bırakmayacağız peşlerini.
Müjde, çok teşekkür ediyorum. Özellikle şimdi bana videoyu lütfen gönderirsen yayın sırasında da ben izlemiş olurum onu. E, madem toplumla paylaşamıyoruz, ben bari videoyu izledim diye yurttaşlarımıza kendi kişiliğimi de e, teminat olarak koyarak, artık senden kuşkum yok ama ben de bunu görmek istiyorum.
Tabii.
Onu söyleyeyim.
Tabii ki.
İkincisi bir latifeyle bitirin. Bana siz diye hitap ediyor Müjde ama aramızdaki diyalog öyle sizli bizli bir diyalog falan da değil. Yani ben şimdi millet kalkıp da
Evet, tabii ki çok yakın dostuz.
şimdi millet kalkıp da bana sen e, bu kadar saygın bir kadına sen diyorsun, e, kadın sana siz diyor demesin.
Yıllardır.
Lütfen bunu da söyle. Yakın dostumuz.
Alışkanlık sevgili Enver, sen konuşmaya, rahat konuşmaya çok alışıksın. Doğal olarak ben heyecanlanıyorum. Senin kadar alışık değilim. Bu yüzden hatalar yapıyorum. Ama tabii ki dostluğumuz, <chuckles> dostluğumuz baki.
Yok, hata değil. Hata değil de ben yani sana karşı bir laubali, laubalilik yaptığım için değil, yoldaş olduğumuz için, pek çok davada yan, yan yana olduğumuz için e, biz yani açık söylemek gerekirse burada söz ettiğim örneğin T K P'nin çadırları ya da meselesi, Önce Kadınlar ve Çocuklar Derneği dahil olmak üzere söz ettiğim insanlar yoldaşım.
Evet, çok doğru. Hı hı.
Dolayısıyla o yüzden senli benli konuşuyoruz.
Çok. Aynı zamanda Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği'nin kuruluşunda e, çok büyük emeklerin geçti Enver.
Ya,
Yani bizi çok fazla destekledin, arkamızda duy-, durdun, e, bizim duyulmamızı sağladın sanatçılar ve gazeteciler arasında. Bu yüzden sana teşekkür borçluyuz ve söylediğin gibi dostluğumuz çok eski.
Teşekküre gerek yok ama e, dernekle birlikte yapacağınız her şeyde beni de aranıza alırsan e, sevinirim. Burada şimdi binlerce yol, e, yoldaşımız oldu. E, değerli dostlar, özellikle yurt dışındakiler diyorlardı ki ne yapabiliriz? Buradan söylüyorum. Önce Kadınlar ve Çocuklar Derneği'nin sosyal medya hesaplarını takip edin. Arkasından da gidin, üye olun ve e, denetleyin ve katkı koyun. Hepsi açık, şeffaf. Buraya katılın. Bakın bana adres soranlar ne yapalım? Buraya katılın. Burada olun. Ben söylüyorum. Dolayısıyla Müjde benim dostum ayrı ama icraatlar da ortada. Müjde, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sevgiler.
Bekliyorum videoyu. Sağ olasın. Evet, çok teşekkür ederim.
Tabii ki.
Değerli dostlar, Müjde Tozbey, e, şimdi bakmayın böyle yumuşak yumuşak konuştuğuna, acayip tuttuğunu kopartan çok sıkı bir e, avukat. Aynı zamanda bu bir. Benim avukatlarım da, e, benim avukatım e, Başak Aydın da aynen böyledir. E, T K P çevresinde olan başka avukat arkadaşlarım da var. Benim e, avukatlığımı yapan, onlar da böyledir. Yani e, siyasi davalarda müdahil olan bizim Özlem Şen Abay var mesela. E, Ali İsmail e, davasında da e, müdahildir. Yani bizim avukatlarımız öyle e, e, sıradan avukatlar da değil. Bunun da altını çizmek isterim. Şimdi Egehan'la konuşacağız. Egehan'ın ardından da bir Hulki Cevizoğlu meselesindeki somut veriyi alacağız. Ee, önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği'nin yaptığı bu girişimle ilgili önümüzde çok büyük bir sorun olduğunu gördük. Kaç çocuk canlı olarak annesi babası e, hayatta olmayarak ya da onlardan koparılarak şu anda nerede, bunu bilmek hakkımız.